Bu ilişki buralara kadar gelemeyebilirdi. İki defa ayrılığın eşiğinden dönen Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu bakın nasıl tanışmış. Ünlü oyuncular Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'nun ilişkileri sık sık magazin gündemine oturuyor. Ancak pek çok kişi bu çiftin nasıl tanıştığını ve ilişkilerinin nasıl başladığını merak ediyor. İşte, Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu'nun tanışma hikayesi ve ilişkilerinin seyri. Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu, Türkiye'nin sevilen ve başarılı oyuncularından ikisi olarak dikkat çekmektedir. İkili, birbirlerine olan ilgilerini setlerde çalışırken keşfetmiş ve ilişkileri böylece başlamıştır. Ancak bu ilişki ayrılığın eşiğinden dönerek buralara kadar gelmiştir. Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu'nun tanışmaları, 2012 yılında yayınlanan Fatih Harbiye dizisi setinde gerçekleşmiştir. Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu çifti magazin gündeminde yer almaya devam ediyor. 7 yıllık evli olan çift basında iki kez ihanet iddiaları ile gündeme gelmişti. Son olarak Kadir Doğulu'nun eski dizisindeki partneri Serra Aktürk ile birlikte olduğu, hatta ikilinin imam nikahı kıydığı iddia edilmişti. Ardından da Doğulu'nun bir mekanda sarışın bir kadınla yaklaştığı görüntüler ortaya çıkmıştı. Ünlü çiftin ayrılacakları konuşulurken Neslihan Atagül kocasının arkadasında durmuş ve ayrılmayacaklarını açıklamıştı. Söylenenlere kulak asmayan çift Bakü'ye giderek aşk bile tazelemişti. Bakın Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu tanışmış. Meğer oyuncu çiftin aşkları böyle başlamış. Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu çifti magazin gündeminden düşmüyor. Kadir Doğulu'nun iki kez eşini aldattığı iddia edilmişti. Geçtiğimiz günlerde İzmir'de farklı kadınlarla sarmaş dolaş görüntüleri ortaya çıkan Kadir Doğulu'nun o görüntüleri herkesi şoke etmişti. İddiaları kesin bir dille yalanlayan oyuncu, o gün o kadıncağız dışında 80 kişiyle konuştum. Müşkülü olanı dinlerim demişti. Verdiği bir röportajda nasıl tanıştıklarını anlatan çift sorulan sorulara şöyle yanı verdi. Sosyal medyada çeşitli videolarda Kadir'in ciddi ve uzun konuşmalarına denk geliyorum. Evde de öyle mi, Kadir? Gülüyor. Bu piyasanın yarattığı bir algı. Aslında bizim nüktedan taraflarımız çok fazla. Birbirimizden hiçbir halimizi saklamıyoruz. Bu da bir komedi çıkarıyor ortaya. Biz bu kadar komik bakış açısıyla devam edemiyor olsaydık bu ilişki buralara kadar gelemeyebilirdi. O sebeple insanların bizde gördüğü ciddiyetin içinde de aslında saf bir nüktedanlık, komiklik var. Neslihan Atagül Doğulu, bir de insanlara bir kolaj veriliyor, onu değerlendiriyorlar. Kadir Doğulu, evet.
Aynı zamanda o kamera ve mikrofon halka açılan bir pencere benim için. Yaşadıklarımı içlerinden biri olarak yansıtmaya çalışıyorum. Bir hata yaptıysam ya da bir şeyi becerdiysem bunun üzerine ciddi bir konuşma yapma isteğim olabiliyor. Çünkü belki yıllar sonra biri bir fikri, bir konuyu araştırırken karşılarına bunlar çıkar. Şimdiye kadar birbirinizde neleri değiştirdiniz? Neslihan Atagül Doğulu, birbirimizi değiştirmeye hiç çalışmadık, sadece birbirimize katmak istedik. Halen de birbirimizi geliştirmeye çalışıyoruz. O gelişimle birlikte dönüşüm oluyor. Kadir benim kendi potansiyelimi keşfetmeme çok yardımcı oluyor. Kendime olan güvenimi onun sayesinde çok daha pekiştirirken buluyorum kendimi. Kadir Doğulu, Neslihan beni ehlileştirdi. Dünyamı değiştirdi. Bana ayna tuttu. Hayatımda tanıdığım en açık sözlü, mert ve istediğini kırmadan söyleyen ender insanlardan. Bugün bende var olan ve çevremden bana iltifat olarak gelen her şeyin Neslihan'dan kaynaklandığını bilmelerini isterim. Bana tuttuğu aynayı topluma da tutacağını biliyorum ve o gün için çalışıyorum. Yeni işinizle yeniden ekranda birliktesiniz. Kadir Doğulu, birçok yapımcı bizi bir araya getirmek için envai çeşit proje yolladı. Biz de gecenin ucunda da karar kıldık. 6 yıldır evlisiniz, hiç ilişkide zedelenmeler olmadı mı? Kadir Doğulu, ilişkinin bugünkü mimarı o zedelenmeler. Gediklerimiz, tartışmalarımız ve her iki tarafın gönlünün genişliğiyle, bunları kabul etmesiyle bugüne geldi ilişkimiz. Tartışmalar bu işin temelini oturtmak için gedikleri bulma yöntemimiz oldu. Neyine vuruldun Kadir'in? Neslihan Atagül Doğulu, merhameti, vicdanı, set ekibiyle uyumu, insanlarla muhabbeti, disiplini beni çok etkilemişti. Kadir Doğulu, bunları ilk defa duyuyorum. Ben ilk görüşte çarpılmıştım. Neslihan Atagül Doğulu, ama ilk ben tavladım. Kadir Doğulu, evet, uzun süre bunu kabul etmemiştim ama artık ediyorum. Nasıl tavladı? Kadir Doğulu, etrafında pervane gibi olmak vardır ya, ben Neslihan'ın etrafında öyleydim. Sonra kendimi toparladım, bu kadar da çaktırma diye düşündüm. Uzaktan gözlemleme evresine geçtim. Bir süre sonra o halime, farklı bir enerji ve bakış açısıyla cevap verir oldu. Dengeli bir yakınlaşma evresine geçtim. Bir gün sette çok yorgundum. Koltukta oturuyordum. Omzuma ve boynuma masaj yaptı, beni orada bitirdi zaten. Öte yandan Neslihan Atagül ile 2016 yılından bu yana evli olan Kadir Doğulu'nun baş harfi S olan ve sanat ve spor camiasına oldukça yakın olan bir isimle imam nikahlı yaşadığı ve bunu da eşi Neslihan Atagül'ün bildiği iddiası büyük ses getirmişti. İhanet iddiasıyla ilgili ortaya çıkan detaylar ise yok artık dedirtecek türden olmuştu. Bu haberler sonrası evliliklerine devam eden çiftin çapkınlık gecesi görüntülerinden sonra ne yapacağı merak edilirken ilk açıklamalar da gelmişti.
Kadir Doğulu'nun imam nikahlı olduğu iddia edilen S hakkında verilen ayrıntılar Sezer Çakır'ı işaret etmişti. Sezer Çakır sosyal medya hesabından sessizliğini bozdu. Konuyla ilgili Sezer Çakır sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Kadir Doğulu'nun çok sevdiği bir dostu olduğunu belirtti. İşte o açıklama: hayatım boyunca kimsenin ikinci eşi ya da hayatındaki alternatifleri arasında yer alan bir kadın olmadım. Çifttan iddialara yanıt gecikmedi. Birsen Altuntaş'a konuşan ihanet ve imam nikahı iddialarını yalanlayan Doğulu, ben bu görüntüleri bu şekilde yayan kişinin benimle yakınlaşmak isteyen ama yakınlaşamayınca da bu şekilde davranan bir kişi olduğunu düşünüyorum. O gün o kadıncağız dışında 80 kişiyle konuştum. Benimle konuşmak isteyen herkesle sohbet ederim, bir müşkülü varsa dinlerim, yardımcı olmaya çalışırım. Bunun yerinin ve zamanının da bir önemi yok. Benim Neslihan'dan başka imam nikahlı eşim yok ifadelerini kullandı. Sosyal medyanın gündeminden düşmeyen ilk iddiayla ilgili Neslihan Atagül'ün yakın çevresine eşinin görüntüleri için gürültülü bir ortamda yapılan normal bir konuşma dediği ve ihanet söylentisini önemsemediği öğrenildi. Ne olmuştu? Her fırsatta kendisi gibi oyuncu olan eşi Neslihan Atagül'e, 30, olan aşkını dile getiren Kadir Doğulu, 41, arkadaşlarıyla birlikte eğlenmeye çıkarken, Çeşme Alaçatı'da başka bir kadınla sarmaş dolaş halde yakalandı. Olay yaratan görüntüler, ikinci sayfa programında masaya yatırıldı. İşte detaylar. Aynı evde yaşıyorlar, o gece Çeşme'de bir mekanda eğleniyorlar. Şimdi bir arkadaşımız mesaj attı. Kadir Doğulu ile bir süredir ismi aşk dedikodularına karışan SD o gece oradaymış. Hatta aynı evde yaşıyorlarmış. İmam nikahı yaptıkları da söyleniyor. Neslihan Atagül ile evli, yanında S var ve iddiaya göre imam nikahlı. Neslihan'ın her şeyden haberi var, yine bir iddiaya göre Neslihan da bu ilişkiden haberdar. Kadir orada başka iki kadınla yakınlaşıyor. Hatta bir tanesi ile daha da ileriye gidiyor. Bu nasıl bir cesaret? Bu artık cesaretin ötesinde. Duymuyor muyuz? Kadın kocasının yaşadığı ilişkilerden haberdar ve bunları kabul ediyor. Böyle ilişkiler var. Camiadan arkadaşlar, S'ye geçen sene ev tuttu, doğru diye mesaj atıyor. Yani Neslihan'ın her şeyden haberi var. Kocan eve gelmiyor, nasıl haberdar olmayacaksın? Aynı dizide rol alıyorlar, seti de ortak. Dizi bugün uzuyor da diyemez, gözünün önünde genç bir kadınla yakınlaşmasını kaldıracak kadar rahat, iki kadın da birbirinden haberdar. SD gözünün önünde Kadir Doğulu'nun genç bir hanımla yakınlaşmasını kaldıracak kadar rahat.
Senin hem popçularla, hem de topçularla arası iyi. Geniş bir çevresi var, onu herkesin yanında, her yerde görebilirsiniz. Bir İstanbul'dan bir Kıbrıs'tan, bir Bodrum'dan çıkar. Şimdi de Kadir Doğulu'nun yanında, Alaçatı'dan çıktı. Gözler Neslihan'ın yapacağı açıklamada. Ayrılmayacak ama ne diyecek? Serra Arıtürk ile görüntüleri tepki çekmişti. Geçtiğimiz yıl yayınlanan Aşkın Tarifi dizisinin başrol oyuncuları Serra Arıtürk ile Kadir Doğulu o dönem canlı yayın açarak merak edilen soruları yanıtlamıştı. Dizide birbirini seven ancak kavuşamayan iki genci oynayan çiftin, canlı yayındaki samimi halleri sevenlerini kızdırmıştı. Romantik müzik eşliğinde birbirlerine baktılar. Çiftin canlı yayında romantik bir müzik eşliğinde birbirine bakması ve yakınlaşması kısa sürede sosyal medyada gündem olmuştu. Kendisi gibi oyuncu Neslihan Atagül ile evli olan Doğulu'nun bu hallerini gören sosyal medya kullanıcıları evli olduğu hatırlatılmalı gibi yorumlar yapmıştı. BUNE, evli adam dizi dışında aşık aşık hareketler canlı yayını izlerken ikili arasındaki samimiyetten rahatsız olan şarkıcı Çağla da sosyal medya hesabından tepki göstererek bu ne evli adam dizi dışında aşık aşık hareketler. Sırf izlensin diye ben sinir oldum şu ın ne oldu büyük aşkına bel böceklerine demişti. Muhabirlerin sorularını yanıtlayan ikiliden Kadir Doğulu eşinizin tepkisi ne oldu sorusuna yanıt vermişti. Neslihan evde. Ankara'dan misafirimiz var. Sabah bana kahvaltı hazırladı. Her şey yolunda dostlar, eğer duymak istediğiniz buysa, sosyal medyadaki yorumlara bakmadığını söyleyen Doğulu, her şey yolunda. Bu bir ekip ve kimya işi. Şekle bakmamak lazım. Herkesin aklı, kalbi rahat olsun. Eğer varsa bir sorun gidip onlara soracaksınız. Çok şükür bir sorunumuz yok demişti. Kadir Doğulu'nun açıklamalarının ardından gözler eşi Neslihan Atagül'e çevrilmişti. Ünlü oyuncu sosyal medya hesabından bu fotoğrafı paylaşıp altına, "Durun, biraz güleceğim" mesajını düşmüştü.